Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. bir Ekim iki bin yirmi bir Cuma günü günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Toplamında tö-, test sayısı üç yüz elli altı bin üç yüz elli iki, vaka sayısı yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç, vefat sayısı iki yüz on, iyileşen hasta sayısı yirmi altı bin iki yüz yirmi dört. Birinci doz uygulama aşılamada elli üç milyon dokuz yüz kırk bir bin dört yüz elli, ikinci doz uygulama kırk dört milyon yedi yüz elli sekiz bin beş yüz on iki, üçüncü doz uygulama on milyon dört yüz kırk dört bin yedi yüz otuz sekiz. İlk on ilimiz mavi renkli Kırıkkale, Muğla, Amasya, Ordu, Eskişehir, Çanakkale, Edirne, Balıkesir, Burdur, Osmaniye. Son on ilimiz Şanlıurfa, Mardin, Batman, Diyarbakır, Muş, Bitlis, Siirt, Bingöl, Ağrı kırmızı renk, Şırnak'ta turuncu renkli. Günlük test ve vaka oranı ise sekiz nokta on.